Elbisemizin ön kısmında şöyle bir aplike tekniğimiz var. Aplikeler iki şekilde yapılır. Bedenin içinden yapılan aplike tekniği, bir de bedenin dışından yapılan aplike tekniği. Biz burada bedenin içinden kumaş yerleştirdik. Kumaşımız da şu şekilde simli bir kumaş. Kumaşı da tele yapıştırdık. Bedenin üstüne de desenimizi çizdik. Sonrasında üçlü dikiş dediğimiz sağlam dikiş yapıp şu orta kısımları kesiyoruz. Aplike çalışmamızda üçlü dikişimizi geçtikten sonra şurada örnekte olduğu gibi artık dikişin kenarına yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşarak fazlalığımızı ortadaki alıyoruz. Bunu kesme işleminde sivri uçlu bir makas ile yaparsanız, özellikle küçük nakış makasıyla daha iyi sonuç elde edersiniz. Aplikelerimizin kesim işlemini tamamladıktan sonra cebe geçtik. Cepte de cep ağzımızda iki tane kuş gözü açtıktan sonra spagetti askı hazırladık ve iğne ile bunu çevirdik. Spagetti askımız da bu şekilde ve en son aşamada artık modelde olduğu gibi cebin etrafından dikiyoruz ve modelimizi tamamlıyoruz.